Ee, şu anda e, çok yakınımızdan artık keleş sesleri ve kanat sesleri duymaya başlandı. Şu anda bulunduğumuz yere de çok yakın bir şekilde ateş ediyorlar. Ee, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel aşağı doğru, gel buraya, gel, gel, gel. Şu anda tam e, yakınımızdan şu anda artık silah sesleri çok yoğun bir şekilde duyulmaya başlandı. E, şu anda e, biz de tam ortasında kaldık. Bir kez daha söylüyorum. Bu yaşananların hiçbiri, bu yaşananların hiçbiri, bu yaşananların hiçbiri kurgu değil. Şu anda biz ne yaşıyorsak aynen onu size aktarıyoruz. Şu anda sizin adınıza şahit oluyoruz. Sizin adınıza şahit oluyoruz. Şu anda şahit oluyoruz. Şu anda kobra aracı, şu anda kobra aracı bölgeye doğru gidiyor. Ee, dediğim gibi evlerin çoğu boşaltılmış durumda. O evlerden e, gidenler, evlerden e, evlere teker teker geçiyorlar. Birçok evin kapısının kırıldığı, o evlerde kimsenin olmadığı biliniyor. E, ve yakın bölgelerden polislerin bulunduğu yerlere doğru ateş ediliyor. E, kazılan hendeklerin büyüklüğünü ve bölgedeki e, teröristlerin vermiş olduğu hasarı gösterecekti. Şu anda bulunduğumuz yerden sanırım biraz daha ortam sakinleşince biz de o bölgeye doğru ilerleyeceğiz. Şu anda çıktığımız yerden e, silah seslerini duyuyorsunuzdur. Hala şu anda silah sesleri devam ediyor. Hala silah sesleri devam ediyor. Şu anda e, polis ekiplerinin arasında biz de ilerlemeye çalışıyoruz. Biz de ilerlemeye çalışıyoruz.
Önde kobra aracı ilerliyor. Yani belki görüyorsunuz, hayat devam ediyor, ezan okunuyor. Bir taraftan, bir taraftan çocuklar sokak ortasında yürüyor ve bir tarafta gerçek anlamda Silvan'ı gerçekten cehenneme çeviren bir grupla mücadele var.
Yani bizim baktığımız sıkıntılı alan bu bölge ise eğer ilçenin üst taraflarında çok bir şey duymadık yani bir anons duymadık.
Evet. Bu kısımlarda herhangi bir şey olmadı.
Veya bat, e, doğu yakasında da çok fazla bir şey olmuyor.
Genelde diğer o kısımlar.
Hani o yüzden ben üçte bir diye düşündüm. Yüzde otuz, yüzde yirmi ama yüzde otuz civarı.
Evet.
Belki daha fazla. Şu bölüm yani sıkıntılı bölüm bu halı sahanın sağ tarafı doğusu. E, Yatılı Bölge Okulu'nun üst tarafları. Zaten bu Yatılı Bölge Okulu'nun şu aşağıdaki binalarını da yakmışlardı daha önce.
Evet, o, o binalara da yakınlaşalım mesela.
Çatısı yanmıştı buraların.
Evet, gördüğün gibi okulları da yakmış vaziyetteler zaten buraları.
Şu anda çatışmaların yoğun olarak yaşandığı bölgeye yaklaşıyoruz. Ee, sol tarafta gördüğünüz gibi e, yakılan bir
Aralarından çekildi onlar hep. Sokak aralarından.
sokak aralarında yakılan e, tankerleri, benzin tankını e, taşıyıcısını, tankerleri görüyorsunuz.
Şehrin göbeğinde hiç acımadan e, tankeri yaktılar. Yani patlama ihtimalini falan hiç umursamadan. Ki yakınlarında insanlar da vardı. Burada yaşayan insanlar da vardı, vatandaşlar.
Her sokak arasından geçerken aynı tedbiri almak zorunda. Çünkü e, binaların tepesinde veya bu evler boş olduğu için evlerin arasına sıkan, sızan veya perdenin arkasına ateş eden muhakkak bir veya birkaç tane keskin nişancı var. Ve bunlar ateş ediyorlar. Ee, dediğim gibi sokak aralarından geçerken, sokak aralarından sokak aralarından gezerken, geçerken muhakkak e, iki tarafında emniyetini alıyorlar. Ve bizler de tam karşıya geçerken hızlı bir şekilde geçmek zorundayız. Biz de koşarak e, sokak aralarından geçiyoruz. Sokak aralarından geçiyoruz ve ilerliyoruz.
Biraz önce mayının patlayıp biraz önce mayının patlayıp kobraya hasar verdiği yer burası.
Yani deminki olayın geçtiği yer diyorsunuz.
Doğru, doğru.
Oradaki araç mı o hasarın verdiği araç?
Yok, hasarın doğru. Ha, o araç ayrıldı burada şu anda buradan tamirat için.
Hayır.
Diğer araçlar onun yerini aldı.
Şu anda en son patlamanın olduğu yerdeyiz. Ee, şu en son patlamanın olduğu yer burası mı? Tamam. Sağ taraf. Ee, yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Gördüğünüz yerde bu sabah e, temizlik yapmak için gelinen e, ve patlamanın olduğu yer. E, kameraman arkadaşım muhtemelen e, çekiyordur. E, üzerlerinde gördüğünüz silah sistemleriyle termal dahil olmak üzere bölgedeki her noktayı görmeye çalışıyorlar. Hem bizim emniyetimiz hem kendi emniyetleri için. Her tarafta yolun sağında veya solunda muhakkak daha önceki patlamadan kaynaklanan bir yer e, görebiliyorsunuz. Ve bunları e, sizler de an ve an şahit oluyorsunuz. İlerideki bir noktayı bize e, gösterecekler. E, ve e, patlamanın büyüklüğü açılan çukurların e, büyüklüğünü çok daha net olarak görebileceksiniz.
Dönüş açımı da ona göre planlıyorum. Oradan cadde boyunu çekebiliriz. Burada yaklaşık üç dört tane perde mütakip e, örgüt mensuplarının ateşe vermiş olduğu bu tanker vardı. O istikamete doğru ben şu an açımızı ayarlıyorum. O tankerin patlama ihtimaline karşı da kolay kolay hani şey de yapılamadı.
Yaklaşmadı.
Abi.
Müdahale de edilemedi.
Müdahale de edilemedi.
E, şöyle söyleyelim. Burada görünen çukurlar e, bayağı derin. Özellikle e, kepçelerle açılmış büyük çukurlar. Bu çukurların bu çukurların kazılması, kapatılması için kepçeye ihtiyaç var. Ve bu kepçelerin de muhakkak zırhlı olması gerekiyor. E, şu andaki belki bizim şahit olduğumuz, buradaki arkadaşların en çok ihtiyacı olan şey zırhlı e, kepçeler ve onların kapattığı yollardan ilerleyerek arada bulunan, sızmış olan e, terör örgütü mensuplarının bölgeden çıkartılıp normal asayişin sağlanması. Bu evlerin tamamına yakını, bu evlerin tamamına yakını şu anda boş. Gördüğünüz kocaman bir apartman, e, dükkanlar kapalı olduğu gibi bütün evler boş durumda. Yaşanmaz bir hale e, çevrilmiş teröristler tarafından ve işin ilginç tarafı, e, hep söylenen şey şu: bölgedeki terör örgütü mensupları e, kendilerine destek verdiğini, bölge halkının kendine destek verdiğini söylemesine rağmen bulundukları alanda hiç kimse o bölgede yaşamıyor ve bölgeyi anında terk ediyorlar. Dediğim gibi şu anda çatışmaların yoğun geçtiği üç tane e, mahallenin bir tanesindeyiz ve her gezdiğimiz ev şu anda boş. Koca bir hayalet kasaba. Hayalet mahalle.
P K K terör örgütü şehirlerde sivilleri kalkan olarak kullanıyor. Bir nevi rehin almaya çalışıyorlar. Oysa rehineler, yani halk kaçıyor. Yaşadıkları alanları dahi terk ediyorlar. Çünkü artık onlar da bir şiddete maruz kalmak istemiyorlar. Devletin çözüm sürecine gösterdiği azami özenin halk farkına varmış durumda. Bu yüzden insanlar şiddetin yanında kalmaktansa yerini yurdunu bırakıp gidiyor. Şu anda bulunduğumuz ev dediğim gibi ani olarak terk edilmiş evlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi kapkaçak bırakılarak e, çıkmak zorunda kalmışlar. İçinden geçerken ve çok hızlı geçmemiz söyleniyor. Karşı tarafta çünkü devamlı bu evin camından içeri ateş ediliyor. Evin, evin belli noktalarında e, keskin nişancı olan arkadaşlar gelmişler ve e, şu anda e, muhtemelen bir kısmına bir kısmına şahit olacak. E, arkadaşlardan bir tanesi şu anda gördüğünüz gibi buradan e, emniyetini emniyetini almış durumda. Bir yıl önce bu ev her türlü neşenin içinde yer alan bir evdi. Huzur içinde işlerine gidiyorlardı, okula gidiyorlardı ve hayatlarına devam ediyorlardı. Ama gördüğümüz kadarıyla şu anda buna benzer birçok ev maalesef terk edilmek zorunda kalmış. P K K terör örgütü eylemlerini şehirlerde ve sivillerin olduğu yerlerde yapıyor ve şiddet oluşturmaya çalışıyor. Sivillerin ölmesini istiyor. Görüyorsunuz bütün yerler bu şekilde, sokak araları dahil kapatılmış, perdeyle kapatılmış. Ve o evlerin içerisinde muhtemelen perdenin arkasında da ya bir terör örgütü mensubu keskin nişancı olarak bulunuyor veya bir patlama için tuzaklanmış gibi duruyor. O yüzden bu yollar kapanmadan, bu hendekler açılmadan e, bu bölgelerin temizlenmesi açıkçası çok da mümkün değil. Çünkü en büyük tehlike özel harekat polisleri bu kadar dar alanda ilerlemesi için bu sokaklardan geçmesi geç gerekiyor. Geçerken de bugüne kadar verilen şehitlerin neredeyse büyük bir çoğunluğu bu tür E Y P'lerin patlatılmasından kaynaklanıyor. Şu anda bize uyarı şu, artık çok fazla kaldık. Yerimiz belli olduğu için buradan çıkmak zorundayız. Ee, şu anda e, demin bulunduğumuz Kobra şu anda ateş ediyor. Hedef, hedef tespit etti ve şu anda ateş ediyor. Siz de duyuyorsunuzdur muhtemelen. Siz de duyuyorsunuzdur. Şu anda sesleri size kadar geliyordur.
Bizim uzaktan gördüğümüz, bizim algılayamadığımız aslında bu gerçeklik. Ve sizler de bunlara şahit oluyorsunuz. Evet. Bakın ee, bu ev, bu evin bulunduğu bölgede kadar e, polis özel harekat timleri burada, bu, bu bölgede. Ateşlerin çoğunluğu karşı taraftan, yani şu anda e, hendeklerle kapatılmış olan bölgeden gelen atışlar ve evlerde görünen e, hasarı da çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bizim şahit olduğumuz sahneler bunlar. Sizler de bu sahnelerin bir kısmını gördünüz. Dediğim gibi bu sokaklarda muhtemelen çocuklar top oynuyordu.
Bu attı işte, arkamızdan atıyor şimdi işte.
Şu anda kale sesi tekrar başladı. Şu anda demin bizim muhtemelen bulunduğumuz eve, bizim görüntü verdiğimiz eve doğru atışlar başladı. Gördüğü yer insanların tekrar hayatın devam ettiği yer çizgi. Şimdi tekrar dönsün ve çatışmaların yaşandığı yer arasındaki toplam mesafe inanın, inanın yüz metre değil. İşte bu işten bu iş çok zor. Bir yerde insanlar yaşamaya devam ediyorlar. İnsanlar yaşamaya devam ediyorlar. Diğer tarafa da hayatı e, zindan eden başka bir grup var. İkisinin arasından çıkartmak o kadar kolay değil. Araya karışmış, araya karışmış olan bu grupları insanların zarar vermeden, sivil insanların zarar vermeden yapmak dünyanın en zor işi.
P K K terör örgütü tam olarak psikolojik harp taktiğini uyguluyor. Bu şekilde bölgeye intikal eden güvenlik güçlerini görüntüleyerek bu görüntüleri daha sonra dünyaya servis etmeyi amaçlıyor.